Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. on Ağustos tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce bu yaz şu ana kadar yapılan en iyi transfer kim? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. İtalyan basınına yansıyan haberlere göre Manchester United ve Liverpool Federico Chiesa'yı transfer etmek istiyor. İki kulübün de İtalyan yıldız için çok istekli olduğu belirtildi. Son dönemde sakatlık sıkıntıları yaşayan İtalyan yıldız da kariyerinde yeni bir sayfa açmak istiyor. Geçen sezon otuz yedi maçta on gole imza atan yıldız oyuncu için Liverpool'un yirmi milyon sterlini gözden çıkardığı da aktarıldı. otuz beş milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Chiesa'nın Juventus'la iki bin yirmi beş yılına kadar da sözleşmesi devam ediyor. Napoli Teknik Direktörü Antonio Conte, bedelsiz olarak Inter'e transfer olan Zielinski yerine Borussia Dortmund'dan Emre Can'ı istedi. Bild'de yer alan habere göre Napoli Borussia Dortmund ile Emre Can transferi için pazarlıklara başladı. Napoli'nin bu transferi on on beş milyon euro aralığında bir bedelle bitirebileceği de belirtiliyor. Daha önce Juventus'la İtalya Serie A'da forma giyen Emre Can, iki bin yirmi yılında Borussia Dortmund'a katılmıştı. otuz yaşındaki başarılı orta saha oyuncusunun on milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor geçtiğimiz sezon bordo mavili forma altında başarılı bir performans gösteren Onuachu'nun transferinde en ciddi kulüp olarak girişimlerini sürdürüyor. Kiralık olarak oyuncuyu kadrosuna katmak için yapılan girişimlerden istediği sonucu alamayan Fırtına yeni bir öneriyi gündeme getirdi. Southampton'a kalıcı transfer içeren bir teklif yapıldı. İngiliz ekibi ilk kiralama teklifini reddetmişti. Ancak Onuachu'nun tapusunu almayı içeren teklifi değerlendirecekler. Geçen sezon formasını giydiği Trabzon'da yirmi beş resmi maça çıkan Onuachu on yedi gol dört asiste imza attı. Transferin en hızlı takımlarından birisi olan Trabzonspor Okay Yokuşlu'ya yöneldi. Bordo Mavili takım West Bromwich Albion'da forma giyen eski oyuncusu için harekete geçti. Trabzonspor Okay Yokuşlu'nun transferi için milli oyuncunun temsilcisiyle resmi görüşmelere başladı. otuz yaşındaki futbolcunun adı Beşiktaş'la da anılmıştı. iki bin on beş iki bin on sekiz yılları arasında Trabzonspor forması giyen Okay Yokuşlu'nun kulübü West Bromwich Albion'la sözleşmesi iki bin yirmi beş yılına kadar devam ediyor. Başarılı oyuncunun da Süper Lig'e gelmeye sıcak baktığı belirtildi.
Geçelim Beşiktaş'a. Stoper transferi için arayışlarını sürdüren Beşiktaş'ın gündemine yeni bir isim geldi. Siyah beyazlı ekibin Bundesliga takımlarından Augsburg'da forma giyen yirmi altı yaşındaki Alman stoper Felix Uduokhai ile ilgilendiği öğrenildi. Kartal'ın deneyimli savunmacının menajeriyle kısa süre içinde temasa geçip resmi sözleşme şartları hakkında bilgi alacağı belirtildi. bir doksan üçlük oyuncu hava hakimiyetinin yanı sıra müdahaleleriyle de dikkat çekiyor. Geçtiğimiz sezon Alman ekibiyle otuz üç maça çıkan başarılı savunmacı iki gole de imzasını attı. Beşiktaş'ta transfer iddialarının ardı arkası kesilmiyor. Son olarak gündeme gelen isim İngiliz milli takımı ve Manchester United'ın kaptanı Harry Maguire oldu. İngiliz basınında çıkan haberlere göre siyah beyazlılar Manchester United'ın kaptanı ile görüşme halinde. Son dönemde performansı çok eleştirilen tecrübeli stoperin de ülkesinden ayrılarak yeni bir maceraya atılmak istediği ve Beşiktaş'ın teklifini değerlendirmeye aldığı öğrenildi. Siyah beyazlı ekibin Maguire'a iki yıllık sözleşme teklif ettiği iddia edildi. Siyah beyazlılardan son olarak Immobile hamlesi geldi. Övünç Özdem'in haberine göre Beşiktaş Immobile ve kulübü Lazio ile anlaşma sağladı. otuz dört yaşındaki Immobile önümüzdeki günlerde İstanbul'a gelecek ve Beşiktaş'a iki yıllık imza atacak. Lazio ile mevcut sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam eden deneyimli santraforun güncel piyasa değeri dört milyon euro olarak gösteriliyor. Lazio'da geçen sezon kırk üç maçta süre bulan Immobile on bir kez gol sevinci yaşadı. Başarılı golcünün de yeni bir meydan okumaya çok sıcak baktığı belirtiliyor. Sırada Fenerbahçe var. Premier Lig ekiplerinden Tottenham, Sebastian Szymanski transferini bitiriyor. Akşamın İngiliz basınından derlediği haberde Polonyalı yıldızı uzun süredir takip eden Londra ekibinin oyuncuyu renklerine bağlama konusunda Fenerbahçe ile anlaşma aşamasında olduğu aktarıldı. Tottenham'ın yirmi beş milyon euro ve bonuslar içeren teklifte bulunduğu ve Sarı lacivertli ekibin de bu teklife sıcak baktığı belirtildi. yirmi beş yaşındaki orta sahanın kısa süre içinde Tottenham'a imza atması bekleniyor. Başarılı oyuncunun on dokuz milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Sercan Hamzaoğlu'nun haberine göre Mourinho'nun kanat transferinde liste başı olan yıldız oyuncu Allan Saint-Maximin kulübü Al Ahly'ye ayrılmak istediğini söyledi. Kulübünün izin vermesinin ardından Fenerbahçe ile görüşen futbolcu Mourinho faktörü sebebiyle Sarı lacivertli ekibe evet dedi. Fenerbahçe Al Ahly kulübüyle kiralık transfer için görüşmeleri sıkı bir şekilde sürdürüyor. Kulüpler arasında özellikle oyuncunun yüksek maaşı nedeniyle sıkı bir pazarlık da yapılıyor. Sarı lacivertli takım Allan Saint-Maximin için kulübü Al Ahly'ye yaptığı teklifi de yükseltti.
Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezon bedelsiz olarak transfer ettiği Ryan Kent'le ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Daily Record, Ryan Kent'in bu ay içinde Fenerbahçe'den ayrılacağını ve İngiltere'ye döneceğini yazdı. Haberde üç İngiliz kulübünün tecrübeli oyuncuyla ilgilendiği bilgisi de paylaşıldı. Bu kulüplerden birisinin Ipswich Town olduğu da belirtiliyor. Diğer iki kulübün ismi ise açıklanmadı. Geçen sezon on sekiz maçta bir gol iki asiste imza atan Kent'in sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona erecek. Başarılı oyuncunun üç buçuk milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Son olarak Galatasaray. Galatasaray'da Davinson Sanchez'e talip var. Özellikle Everton ve Napoli'nin deneyimli yıldızın durumunu yakından takip ettikleri aktarıldı. Davinson geçtiğimiz sezonda Galatasaray formasıyla otuz iki resmi maça çıkıp üç gol atmıştı. Sarı Kırmızılı ekibe resmi teklif yapmaya hazırlanan iki kulübün de on beş yirmi milyon euro arasında bonservis önerecekleri belirtildi. Galatasaray'dan ayrılmaya sıcak bakan Sanchez konusunda Sarı Kırmızılı ekibin de yirmi milyon ve üstünde gelecek teklifleri kabul etmesi bekleniyor. yirmi sekiz yaşındaki başarılı savunmacının iki bin yirmi yedi yılına kadar da sözleşmesi devam ediyor. Galatasaray Rodrigo de Paul için harekete geçti. Sarı Kırmızılı takımın hem Atletico Madrid'le hem de oyuncu tarafıyla görüşmelere başladığı belirtildi. otuz yaşındaki başarılı oyuncu için yapılan ilk görüşmelerinde olumlu geçtiği belirtiliyor. Geçtiğimiz sezon kırk sekiz resmi maçta görev alan Yıldız orta saha bu maçlarda dört gol altı asiste de imzasını attı. Güncel piyasa değeri otuz milyon euro olan Arjantinli orta saha oyuncusunun iki bin yirmi altı yılına kadar da Atletico Madrid'le sözleşmesi devam ediyor. Barış Alper Yılmaz'a İngiliz devi Liverpool'un talip olduğu öğrenildi. İngiltere'den Manchester United, Tottenham ve Aston Villa'nın da ilgilendiği yirmi dört yaşındaki forvet oyuncusunun Hollanda savunmasında forma giyen dünyaca ünlü isimler Van Dijk ve Nathan Ake karşısında kurduğu üstünlük kendisine hayran bırakılmasını da sağladı. Barış Alper Yılmaz için otuz milyon euro bonservis belirleyen Sarı Kırmızılı yönetimin özellikle Hollanda maçından sonra bu rakamın çok daha üzerinde bir satışa sıcak baktığı da bildirildi. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.